Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle End geçidine nasıl gidilir onu göstereceğim. Nether portalından Nether'a nasıl gidilmeyi bilenler var ama End'i bilen çok fazla insan yok. O yüzden size şimdi doğru bir video göstereceğim. İlk önce düz bir alan bulmalıyız. Düz alan. Burası mesela. Buradan alalım hemen End. İhtiyacımız olan End geçidi ve Ender gözü. Dur alalım. Bunu da alalım. Ama dikkat etmemiz gereken şey simetrik olmaz. Simetrik olmazsa portalımız çalışmaz. Tek bir yerden yapın portalı mesela. Mesela ben buradan yaptım. Buradan devam ediyorum. Bakın şu şeyler simetrik olması lazım. Aynı şeyden devam ediyorum. Simetrik. Evet, tamamdır şimdi. Şimdi yapmamız gereken, evet, ya şey oldu. İki toprak kazdım yanlışlıkla. Çim aldım. Çim. Çimleri tek blok halinde kırmak. Mesela göstereyim hemen. Şöyle tek blok halinde kırmak için. Sonra Ender gözümüz gözlerini teker teker buraya rastgele bir şekilde şöyle teker teker yerleştiriyoruz. Sonra kesinlikle doğrudur arkadaşlar bu arada, yalan değil, isterseniz deneyebilirsiniz. Ardından evet, gördüğünüz gibi sonsuzluk gibi bir yer var. Neyse atlayalım. Evet, arazi oluşturuluyor diyor. Evet, gördüğünüz gibi geldik. Şuradan niye burası kapalı ya? Demek ki böyle bir yere ışınlanmışız. Şurayı kıralım hemen üstümüzü. Evet. Yukarı çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi Enderman'ler. Ve burada bir tane ejderhamız var. Ender ejderhası. Kendisi şu an uçuyor. Evet, şurada. Yani ben çok vuramıyorum ama çünkü çok hareketli. İlk önce şu şeylerini vurmanız lazım arkadaşlar. Ben vuramıyorum da.
Bunları vurmanız lazım. Ben bunları bir vurup geleyim. Neyse arkadaşlar, vurmak uzun sürüyor biraz. Bir on dakikamı alıyor. Video uzun olmasın amaç. Video uzun olmaması zaten. Ender ejderhasını da görüyorsunuz. Güç alıyor şu şeylerden. Onları kırmanız lazım yenmeniz için. Neyse bu, bugünlük bu kadar. Yarınki videomuzda görüşürüz. Bay bay.